Evet, hepinize yeni bir video ile daha merhabalar arkadaşlar. Bundan önceki videoları izlemediyseniz ben Efe Can Gül, yatırım ve gayrimenkul danışmanı uzmanı. Arkadaşlar biz şu anda neredeyiz? Tahminleri almak istiyorum. Şöyle bakalım bir. Gel benimle Furkan. Türkiye'nin incisi. O çok duyduğunuz, çok bahsedilen, o lüksün şatafatın olduğu Yalıkavak Marina arkadaşlar. Bu villamızı tanıtacağız. Bu villa tam tamına yüz milyon T L. Peki hep beraber gezelim bakalım. Bu villada nasıl detaylar var. Bu arada kusura bakmayın. Bugün aslında ikinci videomuz. Aynı zamanda ben sesimi kaybettim. Bundan önceki videoda bahsetmiştim ama videolar ne zaman girecek ondan çok emin değilim. Dün akşam klimayı açık unuttuğum için sesimi kaybettim. Fakat bu bizi kesinlikle durdurmuyor. Hadi gel bakalım neler varmış burada. Burada villadan da önce arkadaşlar şu manzara beni benden alıyor. Bak böyle bu tarafta yeşil, bu tarafta mavi. Bunun birleştiği bir noktada ıssız bir manzaranız var. Ve karşıdaki Yunan adalarından bahsetmiyorum bile arkadaşlar. Çok zaman kaybetmeden eve geçmek istiyorum. Ama öncelikle dış detaylarla başlayalım. Şimdi burada yirmi beş metrekarelik arkadaşlar bir havuzumuz var. Evle ilgili diğer detayları evin iç kısmında vereceğim size. Şimdi gel böyle. Biz de buraya geldiğimiz gibi tam sekiz kişilik bir yemek masası karşılıyor arkadaşlar. Tam brandanın altında duyduğum farklı bir detay daha var burada. Şu brandayı çekelim. Ferrari kumaşıyla üretilmiş. Yanlış duymadınız. Garip bir şekilde söylediler başta. Şaka yapıyorlar zannettim aslında. Değil. Bu brandanın altına girdiğin zaman garip bir şekilde fazla bir serinlik, normal bir gölge gibi düşünmeyin. Fazla bir serinlik hissiyatı veriyor. Nedenini, nasıl bir teknolojisini bilmiyorum ama yani wow dedirten bir detaydı arkadaşlar. Şimdi seni buradan almayacağım. Seni dış kapıdan alacağım. Yeni evinize hoş geldiniz arkadaşlar. Gel benimle. Gel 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 gel, çok hızlı gel ama. Şuraya baksana. Neredeyiz? Evin salonundayız arkadaşlar. Ve evden girdiğiniz gibi bakın kapıdan girdin bu manzara. Ve burayı bildiğiniz dışarıyla tamamen bağlantıyı yapabiliyoruz arkadaşlar. Gel. Ah.
Bodrum çok sıcak ama biz tepede hakim bir konumda olduğumuz için Allah'tan çok güzel esiyor burası arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş evin detayına girelim. Bu evde toplamda yedi oda, altı banyo, tuvalet var arkadaşlar ve beş yüz elli metrekare. Değerimiz yüz milyon T L arkadaşlar. Gel şimdi buradan girelim bence eve. Yani benim şahsen evim olsa ah, şu manzarada tam bak şurada. Hatta biraz önce çekimden önce de Furkan hazırlanırken şurada bir kendimden geçmişim açıkçası. Bu sıcakta Yalıkavak'ın bu esintisi insanı kendinden alıyor yani, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Arkadaşlar burası dekore edilmiş bir villamız. Burada televizyon ünitemiz var. Gayet sade detaylarla dekore edilmiş. Bu da Bodrum'un o sade ama ihtişamıyla çok yakışıyor arkadaşlar. Burada televizyon ünitemiz var. Yerde çok büyük bir metrekarede bir halımız var arkadaşlar. Gri tonda. Hemen burada kanepemiz. U'da değil yani hafif eğimli bir şekilde yapılan bir kanepe ve yani şöyle bakalım be. Ben burada oh çok güzel yayılırdım. Ve karşımdaki manzara şöyle bak. Bak benim gözümden gör. İnsana wow dedirtiyor değil mi? Burada iki tane berjer koyulmuş arkadaşlar. Ben olsam ne yapardım? Ben olsam buraya güzel bir bar yapardım. Ufak profesyonellikte ama tatlı bir bar koyardım arkadaşlar ben buraya. Hemen burada ince dekorlarımız bizi karşılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi evin geneli beyaz tonlarda dekor edilmeyi tercih edilmiş. Yerlerimiz ahşap, duvarlar beyaz, koltukta beyaz değil mi? Burası çok sade ama lüks. O lüksü görebiliyorsun. Sade olmasına rağmen böyle her zaman şey değildir ya, şatafat o size pahalılığı göstermez. Burada sadelik de size pahalılığı gösteriyor. Aynı bu duvardaki resim gibi. Geldiğiniz gibi arkadaşlar. Bu arada bir saniye ya. Evimize başka kimse girmesin de ben bir kapıyı kapatıp geliyorum. Evet, nerede kalmıştık? Şimdi geldik. Girdik buraya arkadaşlar. Masa mermerden yapılmış arkadaşlar ve ortalama diyorum iki buçuk üç metre uzunluğunda ve seksen doksan santim eninde. Bu benim tabii ki de kişisel tahminim diyelim. Ve bak şöyle bak, ne kadar büyük bir mermer olduğunu görüyorsunuz. Hemen altı kişilik bir yemek masası. Gayet sade dediğim gibi fakat konfor ön planda. Baksanıza normal bir berjer koltuğu gibi. Şimdi kalkıyoruz. Bak buraya girdiğimde en çok dikkatimi çeken bu avize oldu aslında. Dizaynı kim yaptı bilmiyorum ama kim girdiyse ve bizimle beraber ilk dikkatini çeken bu avize oldu. Buradan geliyoruz. Mutfağımıza giriyoruz arkadaşlar. Mutfağa girmeden neredeyiz biz? Şu anda bahçemize bakıyoruz. Tamam mı? Gel böyle Furkancığım, hemen bahçeyi gösterelim. Karşımızda havuzumuz. Biraz önce size buradan hoşça kalın demiştim.
Şimdi buradan devam ediyoruz tekrardan. Hemen kapatalım sinekliğimizi. Çünkü burası Bodrum. Burada ne kadar bir şehir de olsa buradaki tabiat diyeyim artık böceğe, sineğe, hatta akrep bile dediler, onlara bile açık. Tabii ki de bunlardan korkmuyoruz. Mutfağımızda arkadaşlar burada da gayet şık yerler gri kalebodur. Büyük. Ondan sonra dolaplarımız yine açık gri tonda. Lavabo kısmı, buradaki mermerimiz arkadaşlar siyahın tonlarında. Şöyle bakar mısın? Nasıl? Gayet nezih bir ortamdasınız. Bakın buradaki dekorlar bile tek tek düşünülmüş. Şunlardan birisini giderken eve götürmek istiyorum. Çünkü cidden çok hoşuma gitti. Şimdi burada arkadaşlar bütün gördüğünüz mutfak araç gereçlerin hepsi Gaganeu tarafından. Davlumbazımız Gaganeu. Burada ocağımız Gaganeu. Ondan sonra mikrodalga, fırın. Gördüğünüz gibi full bir dolap sizi bekliyor burada. Bu tam benlikmiş yalnız ya. Dolap çok hoşuma gitti. Bayağı büyük bir dolap. Peki bitti mi? Bodrum'dasın. Böyle bir evdesin. Yani tabii ki de herkesin kişisel tercihidir arkadaşlar. Herkese saygı duyarım o konuda ama. Gel. Bana değil aşağı bakıyorsun. Sizi burada bir şarap dolabı direkt bekliyor. Şarapları soğutmak lazım. Yaz geldi. <laughs> Hadi gel bakalım benimle. Yavaştan odalara geçeceğiz. Öncelikle arkadaşlar odaları da geçmeden önce hemen geliyoruz. Ben Furkan'ı göstereceğim. Gel kaçma. Yine kameramın arkasında Furkan ve ter içinde o da benim gibi. Gel benimle. Burası böyle portmanto gibi kullanacağız. Bakın ayakkabılıklar. Burada size yer kazandıracak. Ondan sonra yemek masasını bu bölgeyle bölecek bir dolap dizaynı yapılmış arkadaşlar. Aynı zamanda burayı çok karanlıklaştırmamak için hemen burada buzlu bir cam detayı kullanılmış. Burada ise yine bizim tuvaletimiz var arkadaşlar. Hani gelen misafirimiz kullanması için yatak odama ben sokmak istemezdim şahsen. Gel. Duvardaki şu artlara bakalım. Şimdi size çok tatlı odalar göstereceğim. Ama tekrardan sesim için kusura bakmayın. Hem çekimler hem klima beni mahvetti. Hadi gel bakalım. Bodrum denince genelde ne aklımıza geliyor? Şöyle bir beyaz tül. Tamam mı? Buradan hava geliyor ve bu beyaz tül böyle etekleri uçuşuyor diyelim. Hemen böyle bir yatak genelde insanların aklına gelir. Beyaz, şöyle mavi ve açık kahverengi tonlarda. Burası mesela bakın hani şu retro şeyimiz var ya artık modamız. Tamamen ona uygun. Bakarsanız önceden olmuş olsa on on beş sene önce ya eski derdi herkes. Değil. Şu anda retro modasıyla beraber şuna bak. Mükemmel bir yatak başı. Burada ahşap çoğunlukla kullanılmış. Yerler komple ahşap arkadaşlar. Ve bu odadan direkt Yani çok çıkamıyorum artık, çok sıcak ama göstereyim. Ve biraz sonra göstereceğim odanın kendi, bakın kendine ait bir bahçe alanı var burada arkadaşlar. Özellikle de genç çocuklarınız varsa ya da misafirleriniz, bu onlar için paha biçilmez bir detay olacak. Şimdi gel benimle Furkan. Hemen buradaki ufak detayı gösterelim. Burada yine duşumuz, tuvaletimiz, banyomuz hepsi var. Gördüğünüz gibi bu detaya girmek istiyorum. Yerler yine gri tonda kale bodur bir şekilde döşenmiş. Gel benimle. Hemen diğer odadayız. Şimdi bu odada bizi direkt karşılayan şey dolaplarımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet şık, sade ama mükemmel. Gel. Hemen karşıda büyük boy bir duş bizi karşılıyor. Banyomuz, tuvaletimiz, dizaynlarımız aynı yine. Bu odada bakın tekli yatak değil bu. Birazcık daha tekliden de büyük. İki tane ayrı yatak. Misafiriniz mi? Ne bileyim. Belki küçük çocuklarınız var. Onlar için gayet onlara uygun olabilecek şekilde bir oda tasarlanmış. Dediğim gibi ahşap burada en önde tutulmuş. Bakın yatak başlarından tutun bunları ama sunta değil. <laughs> Bakın kaldırmaya çalıştım da kaldıramıyorum bile. O yüzden dediğim gibi burası sade, şık ama işi bilen, hani geldiğinde burada kalacak insanlar açısından şöyle diyeyim. Kesinlikle bu eve çok para harcandığı anlaşılacak arkadaşlar. Gel. Size bahsettiğim ikinci odanın aynı bahçesi. Ah benim gençliğimde böyle evler yoktu ki. Evet arkadaşlar, şimdi villamızın üst katına çıkıyoruz. Yatak odalarımızın asıl olduğu bölge aslında. Oraya çıkmadan detaylar arkadaşlar. Nasıl burada yerler parke yapılmışsa aynı şekilde arkadaşlar merdivenlerimiz parke. Duvarlar beyaz. Bizi burada tatlı bir art karşılıyor. Şimdi arkadaşlar geldik villamızın üst kısmına. Ne nerede ben de bilmiyorum. Sizinle beraber dolaşıyoruz. Bunu önceden de söylemiştim zaten. Girer girmez yine karşımızda çok tatlı, çok zarif bir art bizde. Bir resim arkadaşlar. Gel böyle hemen odaya girelim. Şimdi bu odaların ufak bir detayını vereceğim size. Arkadaşlar her odanın kendi terası var. Dışarıdan gördüğüm yer burası. Dışarıdan da göstereceğim size. Ama her odanın kendi terası var. Gel direkt oradan başlayalım. Gel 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 gel. Yani burada kalıyorsunuz bakın. Yine neydi bunlar? Ferrari'nin tasarladığı brandalar arkadaşlar. Hemen hissediyoruz ama Furkan sen de hissetmiyor musun? Hemen bir serinlik geliyor garip bir şekilde. Nasıl bir malzeme bilmiyorum ama pahalı olduğu kesin. Hemen burada bir e, barbekümüzü koymuşuz. Şurada isterseniz buraya şezlongları koy, isterseniz masalar ya da puf şeklinde. Gel böyle gel. Her şeyden önce ben buraya ufak L şeklinde beyaz ve gri'nin tonlarında puf koyardım arkadaşlar. Şu kısma da bir şezlong atabilirdim. Gel ben de. Ya da ötekini de öteki odada söyleyeyim, hadi gel. Burada hemen çok geniş bir tuvalet ve banyo bizi karşılıyor. Yine detaylarımız aynı. Yerler gri, tonlarda lavabo burada. Siyahın tonu kullanılmış ve çok etkileyici. Gel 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 böyle hemen göstereyim. Bak burada. Duvarlar yine size o dediğim materyal mermer görünümünü veren. Ciddi anlamda mermer zannettim ben.
Çok yaklaşana kadar. Bu boşluğu da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu boşluk dizayn edilmeden bırakılmış. Hemen söyleyeyim size ben ne yapardım. Hemen buraya gardıropları koyardım. Bir giyinme, ufak giyinme odası şeklinde yapardım. Şimdi ebeveyn odamıza geçiyoruz. Hazır mısınız? Gel. Efendim kaç tane saat istersiniz? Bakın burada kemerlik, işte kravatlık ya da ne bileyim ne olarak kullanmak isterseniz ama girdiğinizdeki o odanın verdiği ihtişam bana sanki böyle lüks bir saatçi markasına, saatçi mağazasına giriyormuşum gibi veriyor. Şimdi nereden devam etsek diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bu detaylar bitmedi. Gel şimdi tuvalete ve banyoya girelim. Yine aynı dizayn edilmiş dolaplarımız bizi karşılıyor. Yerler, duvarlar yine aynı fakat burada lavabo kısmı koyu griden yapılmış, diğer odada siyahtı. Hemen dolaplarımızı zaten gördük. Gel benimle. Ne yapıyor? Wow, wow, wow yapıyor arkadaşlar. Gel. Şimdi ne yapıyoruz bu manzara? Bir defa ebeveyn odası aşırı ferah. Bakın şöyle düşünelim. Buradan arkandan başlayalım hemen. Bakın şurada camımız var. Tamam mı? Bunu da açacağız. Hatta açalım böyle, gel. Bakın burada var. Burayı en son açacağım size. Bu kısımda da var. Şimdi bir de öteki perdeyi açalım bak gel. Dön arkanı. Arkadaşlar paha biçilir mi buraya? Paha biçilemez, paha biçilemez diyorum ya. Karşıda da zaten milyon milyon dolarlık yatlar bize bakıyor aslında. Evet bak odaya girdin. Ferahlığa bak. Peki bitti mi? Bitmedi. Şimdi biraz önce gözüme çarptı. Zaten aşağıdan göstermişlerdi bize. Gel bak. Bu odamızın terasına buradan çıkılıyor. İnsanın şöyle bir dönesi geliyor. Bak çünkü insanın başını döndürüyor. Hemen bahçe burada. Biraz önceki odada bahsettiğim gibi o dizaynların iki katı büyüklüğünü burada yapabiliriz. Burası onun iki katı büyüklüğünde. Fakat ben olsam burada biraz önce dedim ya biraz önceki odada söyleriz diye. Başka ne koyardım? Arkadaşlar buraya, burası gayet onu kaldırabilecek. Hem büyüklükte hem sağlamlıkta. En büyük boylardan bir tane buraya jacuzzi koyardım. Jacuzzi'desin ve manzaram bu. Evet şimdi arkadaşlar birazdan videolarda zaten görürken hani bu evi tanıtırken dışarıyı tanıtırken arkamdaki manzaradan ne demek istediğimi biliyorsunuz. Aslında burası tam o Yalıkavak Marina'da herkes resim çekiniyor ya. Şurada şu evde tam bu manzarada çekindiğinizde wow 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 etkisi yaratacaktır bütün Instagram'da arkadaşlar. Ben bu evin aşağı katını sizinle beraber dolaşamadım. Bunun bir sebebi var. Şimdi Furkan aşağıya indi. Bütün videoları çekti. Zaten siz birazdan ben anlatmaya başladığımda orayı videolarını göreceksiniz. Aşağısının tavan yüksekliği çok fazla. Ortalama dört buçuk beş metre civarında arkadaşlar. Ve aşağı taraf dekore edilmemiş. Dekore edilmediği için de benim bu kısık ve gür ses tonumda aa desem yankı yapıyor. Video çok kötü çıkacağı için ben aşağıdan anlatmayacağım size. Şimdi Biz olsak aşağıda ne yapardık? Aşağıda ilk girdiğiniz oda direkt merdivenden iner inmez o bölgeyi ben bir fitness yapardım. Bence bu villaya çok yakıştırdı. Full bir fitness salonu aynalarla. Şimdi gel, tamam mı? Arkanı odaya ver. Düz ilerle. Hemen merdivenler senin sağında kalıyor. İlerle. İlk oda çamaşır odası. Zaten ne kadar büyük olduğunu tahmin edebilirsiniz. Arkasından onun akabinde orada bir odamız daha var. O odayı siz nasıl kullanmak isterseniz tuvaleti, banyosu olan bir oda. Hizmetli için demişler ama dediğim gibi ne olarak kullanmak isterseniz bu size kalmış bir detay arkadaşlar. Ne yazık ki arkadaşlar gel böyle bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Lütfen böyle gel. Şu manzarayı kaçırma. Sadece deniz mi manzara? Vallahi bana kalsa böyle bir dağın eteğinde olmak muhteşem bir duygu, öyle söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, videolara beğeni atmayı lütfen unutmayın. Burada sizin de sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Nerelere gitmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda bulunun. Bir de her videoda söylemeye çalışıyorum, kusura bakmayın bazen unutabiliyorum. Sizce arkadaşlar bu villamızın değeri yüz milyon. Bu villaya bu parayı verir miydiniz? Bunu yorumlarda sizden bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar arkadaşlar hoşça kalın.
You got the best of me.